El Mazrah.
Yeto.
Altın Kartal güncel gölge silahlar sıcak.
Şizo.
Burada gün ışığında yanıyor.
Esi 51 aydır çok.
Beklemede kalın. Laswell doğrulama var mı?
Gözcü birden Bravo 07'ye.
Aha.
Yerini aldın mı?
Dost.
Neredeyse oradayım.
Mete Kök 16. ayın kutlu olsun. Ananı Onları bir sıvayalım. Ama çok saçma değil mi Elgato'yu kastırması? Yani benim bilgisayarda akıyor.
Abi değil aslında. Çok detay var gerçekten.
Dur bir izleyelim ya chat.
Şuraya çıktığında.
Oğlum şuraya bak, %76 oldu CPU. Yanıyor orada a**ayım. Baba adamlar dünyayı renderlamış. Bak chat. Herhalde kasacak a**ayım. Şuraya bak.
Bu General Asi103.
Shift'miş dur.
Abone olun.